Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Değerli basın mensupları, bir hak cinayeti işleniyor. İşçilerin en temel haklarından, anayasanın onlara tanıdığı örgütlenme hakkından yararlandıkları için işten atılıyorlar. Bu hak cinayeti bu kez İstanbul'da Sal Salcomp Xiaomi'de işleniyor. Onlarca kardeşimiz sadece Türk Metal Sendikası'na üye oldukları için işten çıkarıldı. En temel anayasal hakkını kullanan kardeşlerimiz açlığa mahkum edildi. Kalanların üzerinde baskı, yıldırma ve tehdit devam ediyor. Bugün işte bunun için buradayız. Sadece burada değil, Türkiye'nin dört bir yanında toplandık. Hep bir ağızdan bu hak cinayetine göz yummayacağımızı haykırmak için buralardayız. Mücadele ateşini yakıyoruz. Salcomp Xiaomi kardeşlerimize söz veriyoruz ki o ateş sizler geri alınana, Türk Metal bayrağı oraya dikilene kadar sönmeyecektir. Kardeşlerim, bu hak cinayetinin yasalarda bir işçiyi sadece sendikal örgütlenme hakkını kullandığı için işten atmanın ağır cezası vardır. Xiaomi kardeşlerimize söz veriyoruz. Size bunu yapanlar, hak cinayetini işleyenler yaptıklarının bedelini ödeyecektir. İşledikleri suçun cezasını çekecekler. Size söz veriyoruz. Türk Metal adına, yüz binlerce Türk Metal işçisi adına, evine helal ekmek götüren bütün işçi sınıfı adına söz veriyoruz. Biz kazanacağız, biz kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.